Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. yedi on üç Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, bu hafta yeni ay haftasındayız ve hafta sonunda burcunuzda önemli bir güneş tutulması meydana gelecek. Tutulma öncesinde genel olarak haftanın seyrini incelediğimizde özellikle Aslan Burcu'ndaki Venüs'ün ve Mars'ın on ikinci evinizde ilerliyor olması biraz duygularınızın, isteklerinizin ve enerjinizin içe dönük olabileceğini gösteriyor. Şu dönemde belki hazırlık yapıyorsunuz, bazı şeyleri gözden geçiriyorsunuz. Gizli ilişkiler, arka planda olacak bazı bilinmeyen kavramlar, platonik aşklar da gündemde olabilir. Bu konularda ilginç sürpriz gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Özellikle aşk ve cinsellikle ilgili olan konularda bu dönem biraz daha kontrollü hareket etmek faydalı olacak. Evet, haftanın ilk iki günü Ay Yengeç Burcu'nda ilerlerken sosyal yaşam ve arkadaşlar ön planda olabilir. Kalabalıklar içerisinde yer alabilirsiniz. Çarşamba günü Ay Aslan'a geçecek. Biraz daha geri planda kalmak isteyeceğiniz bir dönem hafta ortası ve Cuma gününden itibaren Ay burcunuza geçecek. Pazar günü de sabah dokuz kırk birde yirmi derece Başak Burcu'nda yeni ay ile beraber güneş tutulması meydana geliyor. Yılın ikinci önemli güneş tutulması ve etkileri tabii ki daha kadersel, daha dönüşümsel olacak. Özellikle tutulmalar da uzun vadeli, en az altı aylık bir dönemi etkiler ve bunlar yaşamınızda yeni kapılar açar, önemli değişimler, başlangıçlar meydana getirebilir. Doğum gününüz özellikle dokuz on altı Eylül arasıysa bu tutulmadan birebir çok daha fazla etki alacaksınız ee, sevgili Başaklar. Ee, yükselen burcunuz veya kişisel gezegenleriniz yirmi derece ve yakınlarındaysa yine bu tutulmadan daha fazla etki almanız mümkün. Ee, yaşama bakışınızda değişimler olabilir. Kariyeriniz, yaşadığınız yer, ilişkileriniz, yani hayatınızın yapı taşlarında bazı önemli adımlar atmanız, çok radikal değişimler yapmanız mümkün. Jüpiter sizin burcunuzda ilerliyor. Şu sıralarda özellikle iş konularında ve ilişkilerde büyüme ve gelişme imkanı size verebilir. Daha şanslı olacağınız bir dönemdesiniz. Özellikle iki bin on altı yaz aylarına kadar Jüpiter burcunuzda ilerlerken size çok daha fazla fırsat sunacak. Bunları çalışarak ve zamanında değerlendirerek uygun en fazla verimi elde edebilirsiniz sevgili Başaklar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz